Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Blackman'a nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Gördüğünüz, bakın, gördüğünüz şu uygulama var ya, Melon çizgi küçük ara çizgi ve mods yazıyor ya, onu yüklüyorsunuz. Ondan sonra ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ekran açılmıyor tabii ki. Göstereyim ben nasıl bir ekran açılıyor. Evet arkadaşlar, giriyorsunuz. Böyle bir ekran açılıyor. O ekranın üzerine şu ekranın ya da şuralara tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tıkladım ben. Açıldı. Ondan sonra arkadaşlar şurada çarpı var. Hiçbirine dokunmuyorsunuz, yoksa hesabınızdan para gidebilir, haberiniz olsun. Bakın burada çarpı var. Ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlar o çarpıya tıkladıktan sonra burada değişik değişik modlar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı modlar şey böyle kilitli, mesela bak kilitli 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 kilitli. Onları parayla alıyorsunuz, yani 500 lira, 169 lira falan vermeniz gerekiyor ki onları alabilmeniz lazım. Ama bunların kilitli olmayanları da var. Mesela bunlar. Mesela bakın burada Superman'le Batman var. Bunlar kilitli değil. Bu kilitli değil. Bu kilitli değil. Arkadaşlar bu da kilitli değil. Gördüğünüz gibi bak burada animasyon var. Animasyon tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada köpek balığı var arkadaşlar. Bu da kilitli değil. Dinozorlar var, kilitli değil arkadaşlar. Silah modu var, kilitli değil. Ondan sonra böyle değişik canavar modu var, kilitli değil. Denizaltı modu var, kilitli değil. Godzilla modu var arkadaşlar, kilitli değil. Ve son olarak kedi ve böyle bir canavar modu var. Kilitli değil. Öbürküler kilitli arkadaşlar. Mesela bunlar kilitli. Bunları eğer buradakilerin ve buradakilerin, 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 ondan sonra buradakilerin hepsini açmak istiyorsanız kilitli olanların hepsini alta kadar para vereceksiniz arkadaşlar. O da 500, 600 lira pardon. 600 lira verdiğinizde olur.
Norton 360 scans near.
Evet arkadaşlar, mesela bak ben bu moda girdim. Buraya tıkladım. Reklam izletti bana mesela. Bakın. Sizde bak mesela bende şey oldu ya bak. Import mod yazıyor ya arkadaşlar. Sizde ilk de şöyle bir şey yazacak. Mesela atıyorum şuna tıkladım.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğini.
İzleyin bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Bombis Melon yazıyor. Aslında bu modda da Batman Melon yazacak yani arkadaşlar. Anladınız mı? O modun adı yazıyor. Ondan sonra o moda tıklayın mesela. Ben tıkladım. Evet arkadaşlar, böyle bir yere atıyor size. Dosyalara, dosyalar kısmına. Şuradaki bu klasörü kullanın tıklayın. Sonradan izin verdiğin. İzin verdiğinizde şöyle bir yazı çıkacak. Ondan sonra çıkın. Buradan Melon Black Room'a girin. Bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Melon Black Room'a giriyorum. Melon Black Room'a girin. Zaten o mod mantıken pat diye yüklenmiş olacak. Göstereceğim size nerede yüklü olduğunu. Evet arkadaşlar, burada bir şey çıktı. Görmediyseniz videoyu geri sarıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir şey çıktı, yani mod yüklendi. Mod editor diyoruz. Bakın arkadaşlar, modlarımız yüklenmiş. Modumuz neymiş? Batman ve Godzilla modu. Hani görmek için buna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Modlar, hangi modlar yüklenmiş falan. Görmek için tıklayabilirsiniz. Peke basın, yani bıçıka basın. Play diyoruz. Ondan sonra buradan bir dünya seç. Mesela ben ne seçeyim? Ben şunu seçeyim arkadaşlar. Buradan bir dünya seçeceksiniz. Ondan sonra karakterlere geldiğinizde, aşağı indiğinizde gördüğünüz gibi Batman'imiz. Ben Batman'i istemiştim ve Batman modumuz gördüğünüz gibi oldu. Gördüğünüz gibi Batman modumuz var. Artık Batman'imiz var arkadaşlar. Ondan sonra mesela bakın, Batman güçlü müymüş? Bakalım, onu test edelim. Oo arkadaşlar, Batman'den kan çıkıyor. Normalde bak şu, bak kırmızı kırmızı kan çıkıyor. Normalde şunlarda, bak bunlarda kan çıkmaz. Aa, bunda kan çıkıyormuş. What? Peki arkadaşlar, bakın bunda çıkmaz ama. Bunda çıkmaz diyeyim. Aha bak, gördüğünüz gibi kan çıkıyor. Kan çıkıyor ama kırmızı kan şeyinde çıkmıyor. Arkadaşlar. Evet. Bunu yok et.
Bunu da yok et. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Batman'imiz böyle. Oo. Ağır çekimi olayım. Dayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Batman'imiz böyle. Eğer beğendiyseniz mod nasıl yüklenir beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Aa, kellesini kopardık Batman. Evet arkadaşlar, abone olup şey yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz. O zaman Batman size bay bay diyecek. Değil mi Batman? Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü ben size bay bay diyeceğim atarsanız. Evet Batman. Duydunuz Batman'i. Evet, Batman'i yürütelim. Evet arkadaşlar, hadi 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 like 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 like, abone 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 abone. Batman'i duydunuz, bye bye.